Ben yaklaşık bir senedir bu okulu takip ediyorum. Almanca konusundaki iddiası beni çok cezbeden özelliklerinden biri bu okulun.
Oğlum beşinci sınıfa başlayacak ortaokula. Dil öğrenmesini istediğim için Anka Bilim sınavına soktum.
Araştırdığım kadarıyla İngilizce, Almanca eğitimlerinden dolayı burayı tercih ettik. En büyük katkısının yabancı dilde olacağını düşünüyorum.
Araştırdığımız okullar arasında Anka Bilim'i Almanca eğitim vermesi, yurt dışına açılabilecek öğrencilerin bu imkanlardan iyi yararlanabileceğini düşündüğümüz için Anka Bilim tercih ettik. Daha önceden gelen veli yorumlarından aldığım eğitim düzeyinin gayet yeterli olduğuna kanaat getirdi bizde.
Valla ben okulu çok güzel buldum. Pırıl pırıl, tertemiz. Yerleşke zaten çok güzel. Her bir kampüsün ayrı olması da çok güzel.